Merhaba arkadaşlar. Biz bu derste size harekeler ve yazı işaretleri Farsça'da size anlatacağız. Bildiğiniz gibi Farsça'da her zaman e, harekeler olmadan okumak çok zordur. O yüzden başlangıçta biz her zaman harfleri yazıyoruz ama daha sonra mesela ilkokuldan sonra çocuklar artık bu harekeleri yazmıyorlar. Biz şu anda bu harekeleri size anlatıyoruz. Farsça'da A, E, O, fethe, kesre, zamme diyerek bu harekeler geçmektedir. Biz şurada başlığımızı yazalım. Birinci harekemiz A ve fethe olarak geçmektedir. Yani fethe. Bu A sesi vermektedir. Şimdi bu A sesi her zaman harfin üzerine geldiğinde A sesi veriyor. Mesela biz burada S harfin üzerine A hareketi koyuyoruz. Şurada bu S harfi biliyorsunuz başta böyle yazılmaktadır. Şu şekilde A. S harfinde üzerine A hareketi koyuyoruz. Burada bu S okunuyor. S. Şimdi ya da B harfini yazıyoruz. A fethe hareke geliyor. Bu B okunmaktadır arkadaşlar. O zaman biz bunu B veya B okumuyoruz. Bunu B okuyoruz. Veya bütün harflerde ne zaman şu harekeyi görsek bu fethedir ve A sesini veriyor. İkinci harekemiz E, E'dir. Bu harfin aşağında yazıyor ve bunu biz kesre diyoruz. Aslında Farsça söyleyeceksek kesre, kesre. Şimdi bu nasıl bir ses veriyor? Burada bu S harfinde aynı yazdığımız S. Biz burada E harfini koyuyoruz. Bu ne oluyor? S. Burada S, burada S. Şimdi B harfinde yine de kesre gelse bu B. Burada B, burada B. O zaman bu harekeler Farsçayı okumasını daha rahat ediyor. Ve yine de başka harfimiz O harfidir. Dikkat ediniz. Şimdi buna biz zamme de diyoruz.
Şimdi aynı S ve B üzerine zamme geldiğinde S harfini de yazıyoruz, B harfini de yazıyoruz. Şimdi bu zamme geldiğinde şu şekilde nasıl okunuyor? So, bo. O zaman S, B, S, B, so, bo. O zaman bu, har bu harekeler bize yardım ediyor kelimeleri okumaya. Şimdi biz burada kaç tane çok kolay yazıyoruz harekeleri daha fazla anlamak için. Mesela biz burada yazıyoruz ba, ba yani baba, a, med. Ama şurada nasıl Ahmet'i okuyoruz? Ahmet, M üzerinde mesela Ahmet demiyoruz. Ahmet, baba Ahmet. Yani baba geldi. Ahmet geldi anlamına geliyor. O zaman biz bunu Ahmet veya Amud okumuyoruz. Ahmet okuyoruz. Ya da ma der, madere men raft. Şimdi arkadaşlar bakınız mader. Bakınız D üzerine A harfi geliyor. Mader. R, madere, mader yani annem. Men yani ben. Madere men benim annem. Men. Raft. Burada biz bu harekeler bunu okumasını bize kolaylaştırıyor. Yani benim annem gitti. Madere men benim annem. Raft gitti. Biz sonra bunları daha fazla öğreniyoruz. Ama mesela burada otağı, otağı men. Burada yine de biz harekeleri koyuyoruz. O, ta, G, G kesre geliyor burada. Men. Burada fethe geliyor M üzerine ve E sesi. O zaman bu ne anlama geliyor? Otağı men benim odam. Otaq, odam, men benim. Benim odam.
Bakınız burada biz nasıl bu harekeler ile daha kolay bunları okuyabiliyoruz. İlk başta siz pratik yaptığınızda bu harekelerle okumaya çalışınız. Daha sonra göz alışıyor ve artık harekeler gerek kalmıyor ve siz hareketsiz olarak bunları okuyabiliyorsunuz ve yazabiliyorsunuz. Sonraki yazı işaretlerimizden birisi arkadaşlar tenvindir. Şimdi biz burada yazı işaretlerimizi size anlatıyoruz. Onlar harekelerde, şimdi yazı işaretleri. Birincisi tenvin. Tenvin nasıl bir şeydir? Farsçada sadece Arapça kökenli olan kelimelerde tenvin geliyor. Normal olarak herhangi bir Farsça kelime köken olarak Farsça olursa genelde tenvin yoktur. Ama tenvini var kelimeler Arapça kökeni vardır. Çünkü tenvin Arapça dilinden Farsçaya geçmiştir. Tenvinler hangiler? An, en ve on. Orada biz dedik fethe, kesre, zemme. Burada ama bu şekilde iki tane işaret yazılıyor. An, en, on. Şimdi burada biz kaç tane kelime örnek yazıyoruz ki ne zaman bu tenvinler kullanılıyor. Mesela abeden kelimesinde, abeden yani asla. Şimdi bu asla yani ebeden kelime için en sesi geliyor ya en son. Genelde Farsçada sadece en kelimesi e, harfi vardır. Mesela en ve on görünmüyordur. Sadece en. Genel olarak sadece bu Farsça kelimelerinde görünmektedir. Mesela burada yazıyoruz. Abeden. Bakınız bu şekilde. Bu alef üzerine bu işaret ve bu harf geliyor. Yani asla. Çünkü neden? Bu Arapçadan gelmiş Farsçaya. O yüzden bu ne zaman bunu görseniz demek ki Arapçadan gelmiş bir kelime. Şimdi ya da mesela kelime olarak söyleyeceksek ettisalen yazıyoruz. Ettisalen yani devamlı. Et, tesa, len.
Bakınız. Yani devamlı, devamlı anlamına geliyor. Bu da Arapça kökenli. O yüzden bu genel olarak, o yüzden siz metinleri okuduğunuzda bunlarla karşılaştığınızda bunlar Farsçaya geçen Arapça kelimelerdir. Ya da mesela başka bir örnek yazıyoruz. Meselen. Meselen örneğin, örneğin anlamına geliyor. Biz burada meseleni mesela mesela şu şekilde yazmıyoruz. Bu şekilde yazmıyoruz. Bu hata. Neden hata? Çünkü bu Arapçadan gelmiş ve meselen bu en, en, on, en e, işareyle bu okunuyor. O yüzden siz artık bunu her zaman gördüğünüzde doğru okuyacaksınız ve doğru yazacaksınız. Tabii ki bunlar zamanla siz bu kelimeleri daha fazla öğreniyorsunuz. Sonraki yazı işaretlerden birisi sükundur. Sükun. Şu şekilde, şu şekildedir. Ne zaman bu kullanılıyor? Her zamanki Farsça harflerin üzerinde herhangi bir o üç tane hareket var ya, fethe, kesre, zamme, yani a, e, o olmadığı zaman biz sükun işareti kullanıyoruz. Mesela burada size örnek yazalım. Goft. Goft kelimesi. Şimdi burada goft yani söyledi. Ama ne zaman G üzerinde O harfi var. Go, çünkü goft hareket var. Ama F ve T, F, goft, bunlara, bu, bu F ve T üzerine A, E, O yok. O zaman bu sükun hareketi üzerine geliyor. Ama biz sadece bunları öğrenene kadar böyle yazıyoruz. Sonradan siz artık alıştığınızda bu sükun, A, E, O bu e, işaretler artık gerekmiyor. Ama biz bunları ilk başta öğrenmek için bunları yazıyoruz ve bu kurallarda var. Veya başka bir kelime örnek olarak yazacaksak deraht kelimesi.
Deraht ağaç demektedir. Nasıl harekeleri koyuyoruz burada? D, R, H, H. O zaman burada sükun. Yine de iki tane sükun geliyor. O zaman harflerde ne zaman A, E, O harekeler yoksa biz sükun harekeyi kullanıyoruz. Bir sonraki yazı işaretlerimiz birisi teşdittir arkadaşlar. Bunu da beraber bakacağız. Teşdit. Nasıl yazılıyor? Arkadaşlar şu şekilde yazılıyor ama ne zaman kullanılıyor? Teşdit kelimesi genelde Farsça kelimelerde bir harf iki kere peş peşe geliyorsa iki harf yazılmıyor ve onun yerine bir harf yazılıyor, üzerine teşdit kullanılıyor. Şimdi biz burada örnek yazıyoruz. Diyelim horram kelimesi. Horram. Bakınız. Şimdi harekeleri biz koyuyoruz. Ho, ho, ram. Bakınız horram. Yani ne demek? Horram yani sevinçli. Şimdi biz burada R'yi iki kere yazmıyoruz. Yani şöyle yazmıyoruz. Şöyle yazmıyoruz. Bu yanlış. İki kere R yazmıyoruz. Onun yerine biz ne yapıyoruz? R'nin üzerine bir teşdit koyuyoruz. Ve horram sükun harfi geliyor. Horram. Şimdi o zaman siz Farsça metinleri okurken ne zaman teşdit harfini görürseniz o harfi iki kere söyleyeceksiniz kelimede. Bu zam bunu unutmayınız. Başka bir örnek yazalım. Tap P. Tap P. Bakınız bu H en son yapışkanla noktaları koyuyoruz. Tap P. Şimdi harfleri koyacağız. Nasıl oluyor? Tap. Şimdi tap P. Tap P. İki kere geliyor. O yüzden biz teşdidi unutmuyoruz P üzerine. Ama tap P ya. O yüzden teşdit aşağında yine de E'yi unutmuyoruz. Tepe demek tepe anlamına geliyor. Tepe anlamına. Ama Farsça'da tepe olarak söyleniyor. Ya da bundan biraz daha size örnek vereceğim. Farroh.
Ferroh. Demek kutlu, uğurlu. Nasıl bunun harflerini koyuyoruz biz? Harekelerini. Ferroh, ferroh. İki tane R var. O yüzden R üzerine teşdit koyuyoruz. Ve teşdit üzerine O harfi var çünkü ferroh. Ve H üzerine yine de sükun harfini unutmuyoruz. Veya monaccem. Monaccem şu şekilde yazılıyor. Astronom demektir. Nasıl harflerini koyuyoruz biz burada? Mo, M üzerine O, Monac, monaccem, ne, C çünkü iki kere okunuyor. Monaccem. Teşdit aşağında da yine de E. Monaccem. O yüzden biz böyle teşdidi de anlattık. Şimdi bir tane daha Farsça kelimelerinin kurallarının birisi vav ve mevduledir arkadaşlar. Bunu yazıyoruz burada. Vav ve madule. Bunu ne zaman kullanıyoruz? A harfi ve V, V harfi peş peşe gelirse biz bunu e, okumuyoruz. Yani bu vav artık okunmuyor. Çünkü A harfi ve H harfi arasında bir vav var. Bunu vav ve mevdule diyorlar ve bunu yazılıyor ama bu okunmuyor. Nasıl? Biz burada örnek yazıyoruz. Mesela hasten kelimesi arkadaşlar yazıyoruz burada. Hasten. Şimdi ben burada bu vav'ı kırmızı renk ile yazıyorum çünkü size göstermek istiyorum. Bakınız şimdi burada biz aslında hasten. Biz aslında şöyle yazmamız gerekiyordu değil mi? Çünkü hasten. Ama Farsça'da böyle yazılıyor. Hasten istemek demektir. Ve bu vav okunmuyor. Bu vav okunmuyor. Sadece yazılıyor ve okunmuyor. Bu okunmayan vav'ı vav ve medule diyoruz. Ne zaman H harfi ve alef harfi arasında bir vav gelirse bu okunmuyor. Yani biz havastan okumuyoruz, hasten okuyoruz. Ve buna vav ve medule diyorlar. Örnekler daha yazacağız. Şimdi burada biz hab kelimesi.
Yine de çünkü H ve A harfler arasında yazılıyor. Hab. Ne anlama geliyor? Uyku. Uyku anlamına geliyor arkadaşlar. Burada yine de havab yazılıyor ama hab okunuyor. Uyku demek. Bu vav okunmuyor. Sadece yazılıyor. Bunu nasıl öğreneceksiniz? Zamanla metin okuyarak siz ne zaman H ve Elif harfinin arasında vav görseniz o okunmuyor. Ve bunu zamanla siz deneyeceksiniz. Ya da khahar. Khahar kız kardeş anlamına geliyor. Ve aynı zamanda bacı. Yani Türkçe gibi abla ve kız kardeş farklı anlamda olmuyor. Farsça'da khahar hem abla anlamına geliyor hem de kız kardeş anlamına geliyor. Ve ama nasıl yazılıyor? Khahar böyle yazılıyor ve okunmuyor. Khahar diye okunuyor. Şimdi aynı zamanda bazen de V ve Y, H ve Y harfin arasında da vav geldiğinde aynı şekilde. Bu çok nadiren var ama yine de var. Biz örnek olarak yazıyoruz burada. Hiş. Bakınız arkadaşlar. Şimdi burada hiş kendi anlamındadır. Burada yine de biz H ve Y arasında vav var. Huiş veya haviş diye okumuyoruz. Bunu hiş, bu okunmuyor. Bu okunmuyor. Sadece şu, yani H ve elif harfinde ve H ve Y harfin arasında vav geldiğinde bu okunmuyor. Sadece yazılıyor. Veya başka bir örnek yazacaksak Hişavend ne demek? Akraba demek. Bakın arkadaşlar, burada da hişaven akraba anlamına. Burada yine H ve Y arasında vav harfi geldi. Bu da okunmuyor. O zaman biz bunu aklımıza tutacağız ve her zaman buna dikkat edeceğiz.
Aynı şekilde başka bir e, konu okunmayan H harfidir. Bunu da size anlatacağız hemen. Şimdi Farsça kelimelerinin sonunda bazen bir H geliyor, H harfi geliyor. O H genel olarak okunmuyor. Sadece E sesi veriyor. Şimdi örnekle size daha burada açıklayacağız. Mesela hande. Bakınız hande. Şimdi bu ne demek? Gülüş. Bakınız arkadaşlar, burada biz hande demiyoruz. H var e, sonunda ama hande, E, E sesi veriyor. Sadece E sesi veriyor. H okunmuyor. H yazılıyor ama E sesi veriyor. Ya da mesela rişe. Bakınız bu rişe, bu H var ya sonunda yapışıyordu. Böyle yazılıyor. Burada ayrı H yazılıyordu. Burada yapışkan. Ama ikisi de okunmuyor. Sadece rişe demiyoruz. Rişe. Kök anlamına geliyor. Ya da sade. Türkçe'de de var. Sade. Biz sadeyi şu şekilde yazıyoruz. Sade demiyoruz. Bu H'yi yazıyoruz. Yazmak zorundayız, bu kural. Ama okumuyoruz. Ya da daha birçok kullanan örnek hane, ev demek. Şurada hane, nunun noktasını unutmuyoruz. Şimdi bu ev demek. Biz burada hane demiyoruz. Hane, H'yi yazıyoruz ama E sesi okunuyor. En son yazı kurallarımızdan söyleyeceksek, siz bunları öğrenseniz daha kolay ve çabuk Farsça kelimeler okuyabiliyorsunuz. En son yazacağımız bir kural hemze harfidir arkadaşlar.
Bu da yine de Arapçadan gelmiş bir harekedir aslında. Şu şekilde yazılıyor. Her zaman ki e, bir H gelim, e, bir H ile sonlanan bir kelimeyle isim tamamlaması yaparsak o arada biz hamze kullanıyoruz. Nasıl bir şekilde? Az önce hane ev dedik. Doğru mu? Şimdi biz haneyi yazıyoruz. Ama sonunda bir men de izafe ediyoruz. Yani ne demek? Haneye men. Şimdi burada biz bir isim tamamlama yaptık. Bu h'nin üzerine bu hemzeyi koymak zorundayız ki haneye men okunsun. Eğer bu hemzeyi koymazsak sadece şöyle okunur. Hane men. Bunları tamamlama yapamıyor. O yüzden bunları, yani H ile bitenleri biz tamamlama yapacaksak her zaman şu hamzeyi kullanıyoruz ve bir kuraldır. Bu çok önemli. Yani haneye men, yani benim evim. Veya başka bir örnek yazıyoruz arkadaş burada. Nameye beraderem, yani abimin mektubu. Şimdi burada nameni yazdık. Beraderem yine de aynı şekilde berader Farsça'da hem abi anlamına geliyor hem erkek kardeş anlamına geliyor. Şimdi biz burada ne okunuyor bu? Name beraderem. Nasıl bunu tamamlama yapacağız? Nameye beraderem. Çünkü abimin mektubu. Bu şu şekilde hamze harfi geliyor. Şimdi nameye beraderem. Yani şu Y harfini veriyor burada ve her zaman yazmak zorundayız bunu. Ve anlamını yazıyoruz. Abimin mektubu. Ya da daha bir örnek yazacaksak lale-i kırmız, yani kırmızı lale. Lale-i kırmız, kırmızı lale anlamına geliyor. Şimdi burada ne oluyor? Lale kırmız. Şöyle okunuyor. Eğer siz bu hamzeyi koymasını, o zaman biz laleye kırmız, yani isim tamamlaması. Kırmızı lale diyeceksek o zaman bu hamzeyi koyuyoruz. Ve bu şekilde bu dersimize son veriyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.